Sadece Vick Vaporub'a mum damlatın. Bunu öğrendikten sonra eczaneye gitmeye gerek kalmadı. Bunu yapın ve bu sorunu bir daha yaşamayacaksınız. Basit ipucumuz için sadece 3 mum gerekiyor. Tencereye koyup kısık ateşte eriyene kadar bekleyin. Bunu evde yapabileceğimi hiç düşünmemiştim. Bu harika yöntemi öğrendikten sonra ilaçlara çok para harcamaktan kurtuldum. Eminim çok beğeneceksiniz. Mumlar tamamen eriyince ateşi kapatın. Kalan fitilleri atmayın, kullanacağız. Erimiş mumları cam bir kaba aktarın. Şimdi en önemli malzememiz olan Vicks Vaporub'u ekleyelim. Küçük bir kaşık ekleyip iyice karıştırın. Son olarak birkaç damla okaliptüs yağı ekleyin. Sonra son kez karıştırın. Bu yöntemi hemşire bir arkadaşımdan öğrendim. Bu etkili ve kesin çözüm sunan bir ipucu. Sana saklamanı söylediğim ipi hatırlıyor musun? Şimdi onu kullanalım. Bir kürdanla kabın ortasına yerleştir ve mum sertleşene kadar bekle. Biraz sonra nasıl göründüğüne bak. Kokusu gerçekten harika. Şimdi fazla ipi kes ve yak. Harika bir aromatik ve rahatlatıcı mumun olacak. Evet, özellikle solunum rahatlığı, öksürük ve burun tıkanıklığı için. Vicks Vaporub, solunum yollarından geçen ilaçlı buharlar salarak bu belirtileri hafifletir. Bu sana büyük faydalar sağlayacak ve rahatlatıcı bir his verecek. Ve dahası var. Okaliptüs yağı nane kokuludur, rahatlatır, solunum sorunlarını giderir ve ortamı arındırarak mikropları önler. Bu yüzden evde yapmaya değer. İşte bugünün videosu buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.